Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kuruttuğum bamyalardan bamya yemeği yapacağız. Şöyle bakın, yani bu sene yazın seksen T L'ye kadar çıktı kilosu maalesef. Ama ben bahçemin bir bölümüne dikmiştim. E, iyi kötü yine bize yetti. E, bugün de sizlerle birlikte onu yapacağız. Şimdi böyle bir cizi bamyam var benim. Şu bir su bardağı domates sosum var. Yoksa bir yemek kaşığı salça da kullanabilirsiniz. Bir tane limonum var. Ortadan ikiye kestim. Yarısını yemeğimin içinde kullanacağım. Yarısını da e, kuruttuğum bamyalarımı suyun içinde haşlarken onun içine sıkacağım. Bir adet soğanım var. Şöyle e, az da kıymam var. Kuşbaşı etli de yapabilirsiniz tabii ki, hiç sorun değil. Benim evde, evimde kıyma vardı. Ben bugün kıymayla yapacağım. Şimdi önce e, suyumu koydum ocağa ve kaynadı. E, şimdi kaynayan suyumun içerisine kuruttuğum bamyalarımı atacağım ve yumuşayıncaya kadar kaynatacağım. Tabii yarım limonun suyunu da içine sıkacağım. Şimdi suyum kaynadı arkadaşlar. Aynen hiç ipinden çıkartmadan çizdiğim bamyalarımı bu şekilde atıyorum ve içerisine yarım limonun suyunu sıkıyorum. Şimdi bamyalarım yumuşayıncaya kadar haşlayacağım. Evet, ben bamyalarımı haşladım. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika haşladım. Yani bu haşlama süresi on beş dakikayla yarım saat arasında değişebilir arkadaşlar. Ee, bakın şöyle. Ondan sonra da soğuk suyla şokladım. İplerini çıkarttım ve bu şekilde suyunu süzdürdüm. Şimdi, e, artık yemeğimize geçebiliriz. Kıymamı tencereye aldım. Suyunu çekene kadar güzelce kavuracağım. Şimdi kıymam suyunu çekti arkadaşlar. Artık sıvı yağ ve soğanlarını ekleyeceğim. Şimdi kıymamla birlikte soğanlarımı da güzelce kavurdum. Şimdi artık domates sosumu ekliyorum.
Kuru bamyalarımı da ilave ediyorum. Haşladığım. Şöyle tuzumu da ekliyorum. Biraz sıcak su ilave edeceğim. Ve ayırdığımız yarım limon suyunu da içine sıkıyorum. Ve artık üzerini kapatacağım. Karıştırmayacağım arkadaşlar. Hiç pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimi pişirdim. Yaklaşık kırk kırk beş dakikada pişti. Suyunu çekti. Çok az daha su ekledim. Yine su miktarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, beni buraya kadar izlediyseniz eğer bana destek olmak için sayfamı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğendiğiniz tariflerimi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere.